Çakra açma teknikleri ve meditatif çalışmalar. Bunun için güvenilir bir rehberden yardım alabilirsiniz ya da kendi çabalarınızla da bunu yapabilirsiniz. Her bir çakrayı aktive eden olumlamalar neler derseniz, sakral çakra olumlaması, solar plexus yani mide çakrası olumlaması ise boğaz çakrası olumlaması. Çakra açma teknikleri ve meditatif çalışmalar çakralardaki enerji akışını sağlar. Bunun için güvenilir bir rehberden yardım alabilirsiniz ya da kendi çabalarınızla da bunu yapabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerin frekans aralığı düzenlendiğinde nefes teknikleriyle birlikte meditatif çalışmalar çakralarınızı aktive edebilir ve bunun en etkili yöntemlerinden biri olan psikik ameliyat çalışmasını uygulatabilirsiniz. Bunun dışında sağlıklı beslenme, beden egzersizleri, yoga, meditasyon, reiki gibi pratiklerden faydalanabilirsiniz. Doğru olumlama teknikleri de bu konuda çok etkilidir. Kendinize her gün tekrarlayacağınız olumlu cümlelerin zaman içinde işe yaradığını, çakralarınızdaki enerji akışının sağlıklı hale geldiğini göreceksiniz. Her bir çakrayı aktive eden olumlamalar neler derseniz, kök çakra olumlaması ben cümlesiyle başlamalıdır. Ben yeterliyim, ben güvendeyim, hayattan keyif alıyorum. Dış dünya ile uyum içindeyim. Kök çakranızı açmak için doğada zaman geçirin, toprakla bol bol temas edin. Evinizi sirkeli sularla temizleyin ve düzenli tutun. Hayvansal protein, kırmızı sebze ve meyve tüketin. Dans edin, kendi etrafınıza dönün. Sakral çakra olumlaması. Kendimi olduğum halimle seviyor ve kabul ediyorum. Mükemmel olmak zorunda değilim. Sakral çakranızın blokajını iyileştirmek için su kenarında zaman geçirmek çok etkilidir. Uzun duşlar alın. Sakral çakranızı iyileştirmek için kendinize ve bedeninize özen gösterin. Evinizde kendinizle baş başa kalabileceğiniz bir alan yaratın. Sanatsal aktiviteler yapın. Turuncu renkte meyveler, sebzeler tüketin. Turuncu giysiler giyin. Solar plexus yani mide çakrası olumlaması ise güvendeyim kelimesidir. Sevdiklerim ve evren tarafından destekleniyorum. Kendimi seviyorum ve dış dünya beni seviyor. Papatya çayı için sarı renkli giysiler giyin. Planlama yapın, ajanda kullanın, sorumluluklarınızın farkında olun. Tahıl, lif, kepek yönünden zengin beslenin. Kalp çakrası olumlaması. Kendimi koşulsuz sevgiye açıyorum ve affediyorum. Kalbimi kırmış olan herkesi, her şeyi, duyguları, insanları, olayları affediyorum. Ve olumsuz anıları sevgiyle uğurluyorum.
Kalp çakrasındaki blokajı gidermek için her gün sahip olduklarınıza şükredin. Hayvanlarla ve çocuklarla bağlantı kurun. Evcil hayvan sahiplenin. Sevdiklerinize sarılın. Onlarla fiziksel temas kurun. Olayların negatif yönü değil, iyi taraflarına odaklanmayı seçin. Yeşil yapraklı sebzelerle beslenin. Boğaz çakrası olumlaması. Kendimi rahatça ifade edebiliyorum. Anlaşılmayı seçiyorum. Doğru iletişim kurmayı seçiyorum. Duygu ve düşüncelerimin kelimelerim aracılığıyla dış dünyaya akmasına korkmadan izin veriyorum. Boğaz çakrasındaki blokajı iyileştirmenin en iyi yollarından biri yazmaktır. Günlük tutun. Yüksek sesle şarkı söyleyin. Yapmak istediğiniz şeylere hayır demeyi öğrenin. Ağız ve diş sağlığınıza özen gösterin. Mavi tonlarda giyinin. Sıcak bitki çayları için. Alın çakrası olumlaması. Her şeyin farkındayım. Görmem gerekenleri görmeyi seçiyorum. İç gözümle seçiyor ve hissediyorum. Alın çakranız yeterince aktif değilse bu çakrayı güçlendiren meditasyon çalışmaları yapın. Bol bol imgeleyin, hayal kurun. Evinizde lavanta, yasemin, palo santo, defne yaprağı gibi tütsüler yakın. Zeka ve hafıza oyunlarını oynayın. Yaban mersini gibi mor renkte meyveler yiyin. Taç çakra olumlaması. Tüm evrenle bağlantıdayım. Birlik ve bütünlük içindeyim. Ve sürekli destekleniyorum. Taç çakradaki tıkanıklığı açmak ve gidermek için en etkili yöntem meditasyondur. Her gün yarım saat meditasyon yapın. Bol bol dua edin. Yüksek sesle olumlu telkinler ve mantralar söyleyin. Kendinizle en az yarım saat baş başa kalıp iç sesinizi dinleyin. Klasik müzik dinleyin. Açık havada yürüyüş yapın, bisiklet sürün, yeterli güneş ışığı alın. Sağlıklı yaşamın temeli sağlıklı ruh hali. Devamında dengede duygusal ve ruhsal bir zeka, ruh, beden ve zihin bütünlüğüdür. Bunların hepsi tamam olduğunda beden kendiliğinden sağlıklı olur. Çakra dengeleme çalışmaları yaptığınızda hem ruhunuz, hem fiziksel bedeniniz, hem zihniniz birbiriyle iletişim halinde sağlıklı bir şekilde çalışır. Çakra açma meditasyonu, olumlamalar, yoga gibi teknikler enerjinizin doğru bir şekilde akmasına yardımcı olacaktır. Her şeyden önce kendinize değer vermekle başlayın. Sizin kendinize olan ilişkiniz iyi olduğunda tüm dünyayla olan varoluşla ilişkiniz zaten düzelmeye başlayacaktır. Kendinizi sevin ve bu dünyadaki varlığınızı kutsayın. Çünkü çok değerlisiniz. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Alma ve verme dengesi için videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.